Çok gariban duruyor da daha az gariban dursun diye şey yaptım. Gözümü de kör edecek bu ama. Kamerayı koyacak başka yer bulamadım. Şu an bir kıyafet yığınının üstünde duruyorsunuz. Bunu, bunu göz ardı edelim. Bu samimi bir video olacak. Sıcak, iç ısıtan, derin konulardan konuştuğumuz, birbirimizi anladığımız ve anlamaya çalıştığımız bir video olacak. Neyse, şimdi az önce yayın yaptım. Sonra yayın yaptıktan sonra aslında çekmek istediğim... Ah dur be, ne anlatıyorum. Önce bir konuları toparla, ondan sonra konuşmaya başla. <coughs> Az önce yayın yaptım. Yayın açmadan önce ne konuşacağım, nasıl yapacağım falan oluyor. Sonra konuşmaya başladıktan sonra, yayın açtıktan sonra lok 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 çok fazla konuşuyorum ve konuşmak hoşuma gidiyor. İnsanlarla etkileşime girmek. Orada direkt konuştuğunun karşılığını alıyorsun ya. Video çekmek, YouTube videosu çekmekte ondan biraz zorlanıyorum. Kendi kendime kameraya bakıp konuşmak biraz creepy hissettiriyor. Aslında kendi kendime konuşuyorum kamerasız sürekli. Ama kamera koyunca herhalde iş biraz ciddileşiyor ve söylediklerimin kayıt altına alınıyor olması biraz beni geriyor galiba. Neyse, yayında konuştum yani enerjim geldi. Konuşma enerjisi. O yüzden dedim ki bu enerji bitmeden hemen dedim YouTube'a konuşarak çekmek istediğim videoları hemen çekeyim dedim. Şimdi ne konuşuyoruz biliyor musunuz? Bol bol konuşacağım ben. <sighs> Konuşmak istediğim çok fazla konu vardı. Ben onlara hep not aldım. Dedim ki kendi kendime ben bir videoda demiştim aklıma konuşacak bir şey geldiğinde onları not alırım diye. Onlar var ya, o upuzun oldu. Onlardan konuşacağım. İki önceki videoyu, hayır bir önceki videoyu izlediyseniz YouTube'da Rusya'da bir şeyden geçerken konular, bir dakika önce şunu söyleyeceğiz. Konular çok kopuk kopuk, tamam, hiçbiri birbiriyle bağlantılı değil. Ama bir noktada böyle pencerenin dışından bakıp, pencerenin dışından bakmak doğru tabir, evet. Beni bir bütün olarak gördüğünüzde handisgo parçalarını ayrı ayrı birleştirirseniz bence olur. Ama hepsi ayrı ayrı parçalar. Birbiriyle connect etmiyorlar. Birbirleriyle bağlantıları yok. Ben de bağlantıları var. Yetmez mi? Bence yeter. Ve de bu kamera benim değil, emanet ve bunun kapalı çekimlerdeki görüntüsü hiç hoşuma gitmiyordu. Yani bir kez çektiğim video ve çok karanlıktı. Çok çirkin gözüküyordum. Çok çirkin gözüküyordum. Videoyu editleyemedim bile. Sildim. Yani o kadar kötü gelmişti o bir kez konuştuğum video. O yüzden şimdi en bu ışığı açtım. Hatta bir tane daha tepe ışığı var. Yani umarım abartmamışımdır. Ekranı da küçücük göremiyorum. Parlarım. Ne olacak ki? Parla handisgo. Tamam, şimdi mesela demişim ki herkese hediye almaya çalışmak yazmışım. Bir hediye alma bağımlısıydım. Artık değiştim. Özellikle yurt dışına gittiğimde ciddi bir enerji harcıyordum buna. Gezimi bırakıp artık sevdiğim insanlara ne alabilirim? Ne beğenirler? Oradan ona bakayım, oradan şuna bakayım diye Çok fazla bir kendimi strese sokuyordum. Çünkü hediye almayı da vermeyi de çok seviyorum. Ama hediye vermek beni çok ayrı bir mutlu ediyor. Sevdiği ve istediği bir şeyden bahsetti. Onu hemen beynime not ediyorum. Bahsederken sevdiği bir şeyi. Böyle çanlar çalıyor beynimde. Hediye, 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 hediye çanı. Uygun bir vakitte veriyorum ve özel günlerde hediye vermekten hoşlanmıyorum. Özel günler için alınan hediyelerden hoşlanmıyorum. Birinin doğum günü, ona ne hediye almalıyım diye düşünüp ne bileyim A V M'ye gidip o insana özel bir hediye aramak çok yorucu oluyor ve alınan hediyeler de genelde karşı taraf tarafından beğenilmiyor. Çünkü onu çok iyi tanıyor olmuyorsunuz. Ben sevdiğim insanlara sevdiği şeyleri almayı seviyordum. Dum'un sebebi şu. Bu bir göreve döndü benim için bir süre sonra. Kimse bu arada benden böyle bir şey beklemiyor. Handisgo bize hediye alsın diye. Ama ben kendime herkese hediye almak ve onları mutlu etmekle mükellef bir insanmışım gibi davrandığım için sürekli hediye peşindeyim. Çok fazla hediye peşinde. Hediye hediye lafını kullandım. Neyse, bunu uzun zamandır bıraktım ve kendime bile çok az şey alıyorum. Yani özellikle işte yurt dışı seyahatlerinde vesaire.
Sevdiklerimi mutlu edeceğim diye kendime bile para ayırmıyordum. Arkadaşım Handisgo Noel Baba gibi. Hepimize hediye veriyor ama cebinde para yok demişti Cısırsa. Aslında bundan bahsetmek istedim. Bir dengesi yoktu. Sadece sevdiklerimi mutlu edeyim yeter diye düşünüyordum. Artık daha dengeli üç.
Sadece artık gerçekten belli başlı şeyleri alıyorum sevdiğim insanlara. Buna örnek şunu verebilirim. Diyelim ben Sopranos çok seviyorum ya. Sopranos'un ürünleri Türkiye'de çok fazla olmuyor. Diyelim başka bir arkadaşım da Sopranos seviyor. Ve yurt dışında gördüğümde Türkiye'de bulamayacağımız bir şey, onu da çok seveceğine emin olduğum bir şeyse o şekilde alıp öyle bir hediye veya gerçekten ihtiyacı olduğunu söylediği bir şey varsa onu alma. İstediği bir şey var, bana bahsediyor ve ben içimden geliyorsa alıyorum. İçimden gelmediği gibi hiçbir şey davranmıyorum artık. Yeter be, yeter be, yeter.
Ama görünce aklıma sen geldin ve içimden geldi hediyelerine tam gaz devam. En sevdiğim.
İçimden gelmediği gibi davranmıyorum artık hiçbir noktada. Şu an kameranın ışığını açtım da tipim neye benziyor diye. Güvende hissedecek olsam Hindistan'a da giderim <laughs> yazmışım. Bazen Hindistan'a giden insanların videoları düşüyor ve onların yorumlarında herkes çok fazla linç ediyor insanları. Hindistan'a gittin, ne bekliyorsun? Bir insan niye Hindistan'a gider? Hindistan'da ne var diye. Çok farklı bir örnek olsa da ben İran'a gittiğimde de çok benzer yorumları aldım. Bir insan İran'a niye gider? İran'da görülecek ne var diye. Neyse ya, bu konuyu, bu konuyu konuşmayayım, vazgeçtim. Az biraz meyilli olduğumuz özelliklerimizi geliştirmeli ve hep daha iyi olmalıyız. Akademik başarı değil, en iyi olmamıza gerek yok ama çabalamalıyız yazmışım. Ay, bunu hatırlıyorum. Bunu Rusya'da, Murmansk'ta donmuş bir gölün üstündeyken düşündüm bunları. Not aldım, hatırlıyorum. Galiba vlogların birinde de donmuş bir gölün üstündeki overthink'ime, bilinç akışıma şahit olacaksınız editlediğimde. Sinir oluyorum ben. Olduğu yerde duran insana sinir oluyorum. Bu şahsi bir sinir olma da değil. Kendime de sinir oluyorum. Bunu bence o dediğim vlogdaki videolardan sonra konuşayım. Daha keyifli olur. Aramam. Aranmazsam üzülmem. Tekrardan konuşunca aynı samimiyette devam edebilmek isterim.
Kendi kendime tribe girmişim. Bunu ne zaman yazdım acaba? Ben insanları aramaktan hoşlanmıyorum. Arada hal hatır sormaktan hoşlanmıyorum. Bu beni iğrenç bir arkadaş mı yapar bilmiyorum. Bu da bir görev gibi insanlara yükleniyor ya. Aramayın. Hiç ben size sitem etmem beni niye aramadın diye. Ama tekrar oturup görüştüğümüzde aynı samimiyetteysek bu harika bir şey bence. Benim hal hatır sorma şeklim genelde <laughs> TikTok'tan video atmak, önüme düşen bir videoyu paylaşmak, sevdiğim bir müzik keşfettiysem onu atmak, arada kedi gifi atmak, köpek videoları atmak. Bunlar benim iletişimde kalma noktalarım. Onun dışında selam, ne haber, nasılsın, ne yapıyorsun, arada aramak. Hiç yapmıyorum bunu. Ben de beklemediğim için kimseden. Bence karşılıklı vefalarımızı cebimizde saklayabiliriz. Telefonla konuşmaktan nefret ediyorum. Sanırım bunun da çok etkisi var. Arada komik videolar atmak, küçük iletişim kurmamızı sağlayacak şeyler atmak benim o kişi orada mı, ne yapıyor hala gibi kontrol etme yöntemim. Yani beni yüz yıl aramasanız da ben size demem valla. Beni niye aramadın? Çünkü belli ki ben de aramamışım ki yüz yıldır görüşmüyoruz. Karşılıklı anlaşalım. Karşılıklı birbirimize kızmayalım. Görev işte. Görev, görevden hoşlanmıyorum. Ay. Su içmeyi unutmayın. Soru sormuştum. Beni hangi videodan tanıdınız diye. Az izlenen videodan bile gelen var yazmışım. Bir tane soru sordum. Beni hangi videodan tanıdınız diye. Ve ben ona klasik şaşı kedi, bir parmak eksik, kedi mahalledeki kedi tanıtım videoları cevabı gelir en çok diye düşünmüştüm. Hiç kimsenin izlemediğini düşündüğüm ve kimsenin keşfetine düşmediği için kendi kendime sinir olduğum videolardan bile tanıyan bir sürü insan varmış. Çok takipçim olacak, çok izlenecek diye çıkmadım yola. Yani böyle bir niyetim, isteğim hiç yoktu. Videolarım hep çok izlendi, ilk videolarım. Hepsi milyon izleniyor, milyon, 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 işte milyon olmasa bile yedi yüz bin, altı yüz bin ve beğenileri de çok fazlaydı. Ben direkt bu şekilde başladığım için benim kafamda standartım buymuş gibi gelmeye başladı ve sonraki paylaştığım videolar az izlenince başta hiç böyle bir sıkıntım yoktu ama zaman ilerledikçe herkes bu batağa düşüyormuş. Başka videolar paylaşan arkadaşlarımla da konuştum. Birçoğu aynı şeyi söyledi. Sanki hani hep o baştaki ivmeyi elde etmem gerekiyormuş gibi hissetmeye başladım. Bunun için de ekstra bir video tarzı yapmadım aslında. Yani bu çok izlenir tarzı yaptığım bir video olmadı. Ama yaptığım videolar da az izlenince veya daha az insanın önüne düşünce bu gelen cevaplardan sonra aslında her videomun birçok insanın önüne düştüğünü, her videonun aslında başka bir insana dokunabileceğini keşfettim. Wow. Wow, ne kadar büyük bir olay keşfettin Handisgo diyebilirsiniz. Ama gerçekten bunu fark etmemi sağladı. Ben film videoları çekiyorum. Ben en sevdiğim videolar, işte sevdiğim filmler hakkında kısa hasbihal diye. Hayatta yapmayı en sevdiğim şey film izlemek ve onlar üzerine konuşmak. Hani oradan daha çok insan gelsin istiyorum. Hani kendimden bir parça, çünkü sanki onlardan gelince veya önerdiğim bir film izlenince, önerdiğim bir dizi izlenince, kitap okununca, yani benim sevdiğim söylediğim şeylere insanlar kıymet verip vakit ayırıp onlar da sevince ben böyle sanki <laughs> şuradan bir parça koparıp Size veriyorum, siz de bana veriyorsunuz ve biz böyle parça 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 bütünleşiyormuşuz gibi hissediyorum. Özellikle o tarz videoların izlenmesi ve oradan insanların gelmesi beni çok mutlu ediyor. Ve dediğim gibi bunlardan bayağı bir insan gelmiş. Çok mutlu oldum. Diğerlerinden gelen insanlardan da razı değilim tabii ki. Ben ne kadar çok hareket ediyorum ve bir yandan ne yapıyorum biliyor musun? Bacağımla oynuyorum. Mesela pantolonu çektim böyle. Şurada böyle bacağımla oynuyorum. Hemen yorumlarda abla sende şu hastalık mı var? Abla sende bence şu var. Abla bence sen bir psikoloğa gözükmelisin. Gözükmüyorum. Gözükmüyorum ya. Böyle bir talebim, isteğim yok ya. Bak gözlerim kızardı. İstesem ben belki tanı almak istemiyorum. Ben belki mutluyum halimden. Ben belki bilmek istemiyorum ya. Sorduk mu kardeşim size? Abla bende şu özellik var, sende de bu özellik var. O zaman bendeki şu, sende de var şu. İstemiyorum. Bilmek istemiyorum. Bot almamak bilinçli tüketici. Çocukken Migros gibi bir yer çanta yazmışım. <laughs> Benim kelimeleri tek tek verip ortaya bir bütün çıkarma. Bu bir anı. Bu bir çocukluk anısı. Hemen anlatayım. Bana ilkokulda çanta alınacak. Öncesinde şu bilgiyi vermem lazım. Ben bir şeyi çok beğenmiyorsam alamıyorum. Çocukluktan beri böyle ve zaten dünyanın en kararsız insanıyım. Benle alışverişe çıkmayın, size tavsiye. Bir gün de dersem ki size ben kıyafet almaya gideceğim, bana eşlik eder misin? Yani akıl sağlığınızı korumak istiyorsanız, sinir stresinizi korumak istiyorsanız bana kibarca hayır demeyin. Direkt kabaca hayır deyin. Bu ana şöyle, <laughs> ilkokulda bana çanta alınacak. İstanbul'dayız. Böyle market gibi bir yere girdik. Migros gibi bir yer yazmışım. Hatırlamıyorum orayı ama İstanbul'daki IKEA taraflarındaydı gibi bir görsel var kafamda. Çanta kısmına bakıyoruz. Bir sürü seçenek var. Ve bana uygun olanları ikiye indirdik. Yani keşke sadece bana bir tane gösterilseydi ve bunu alacağız deselerdi. Bir tanesi böyle koyu kırmızı bir çanta. Üstünde ördek var. Çok iyi hatırlıyorum o an ve an beynimin içinde bunlar. Çantanın da yanında aynı uyumlu kırmızı üstünde ördek olan bir kalemliği var. Bir de yanında suluk gibi bir şey var. Yani böyle üçlü paket olarak veriliyor. Diğer çantada mavi, üstünde büyük beyaz papatyalar var. Ve papatyaların ortasında böyle parıltılı boncuklar var gibi düşünün. O da iki gözlü büyük bir çanta, tatlı bir çanta. Ama diğer ördekli çanta daha kullanışlı, fiyatı daha uygun ve üç parça şekline geliyor. Diğerinde böyle bir şey yok. <laughs> Ben bir saat boyunca kriz, kriz geçirdik hep beraber. Tüm aileye kriz geçirttirdim. Çünkü bir yandan daha işlevli ve daha uygun fiyatlı, daha işimize yarayacak olan o <laughs> kırmızı ve ördekli çanta üç parça haline gelen. Ama diğer çanta daha güzel, daha bana uygun. Diğeri kadar kullanışlı değil ama daha pahalı. Canım onu almak istiyor ama diğeri daha mantıklı. Orada bana <laughs> soruyorlar hangisini istiyorsun? Ben çiçekli olanı diyemiyorum. Diğerini diyorum ama aklım onda, onu mu alsak acaba diyorum ve ağlıyorum.
Ağlıyorum yani. Çok ağlıyorum. <laughs> Sonra, sonra bana çiçekli olan alınıyor. Onu alamayız. O daha pahalı olduğu için bu ucuz olanı almamız ve daha işlevli olduğu için de buna yönelmemiz gerek demiyor kimse. Sadece bana iki tane seçenek sunulmuş ve hangisini istediğimi soruyor, soruyorlar. Ama ben beynimde bunu bir tartıyorum, ölçüyorum, tartıyorum ve tripleniyorum <laughs> kendi kendime. Da zaten ağladım. Tamam mı? Markette ağladım. Sonra bana çiçekli aldık ya, ben eve gittim. Evde gece bir ağlıyorum. Gece ama herkes uyuyor. Ben yatakta böyle hüngür hüngür diğer çantayı alsaydım. <laughs> Keşke. Keşke diğer çantayı alsaydım. Buna bilmem para verdik. Diğeri daha kullanışlıydı. Zaten onun daha iyi olduğunu söylüyorlardı. Ağlıyorum gece hüngür hüngür. Niye ağlıyorsun çocuğum? Kimsenin sana bir şey dediği yok. Ağlama. Yani bu yıllardır değişmedi. Hala bir kıyafet <laughs> alırken. Ama bak, bir kıyafet beğendiysem de hemen benim olmalı. Çünkü beğenmişim, anladın mı? Kaçamaz. O yüzden hemen almak için tüm yolları denerim. Böyle bir anı ya. Ağlama küçük handisgo. Saf, safım benim. Ağlama. Her insan ayrı bir kaynak. Ondan ne alabilirim yazmışım. Bunu nerede yazdığımı hatırlamıyorum ama ne konuda yazdığımı hatırlıyorum. Ergenliğimin doruklarındayken kendimi dünyadaki en zeki, en komik, en bilgili, en farklı insan zannediyordum. E, çevremdeki herkes bana çok batıyordu. Bunu kimseyle konuşmuyorum. Çünkü ben farklıyım. Ben iki film izleyip, iki anime izleyip, iki üç kitap okuduktan sonra böyle bir algı geliyor yani maalesef. Liseden bahsediyorum. Bir de giriyorsun lise sınıfına. Erkekler sağda tepiniyor. Birbirlerinin üstüne atlıyorlar. Ve kızlar o ana kız grubuna girememişim. Kendi halimdeyim. Kenarda oturuyorum, uyu, uyuyorum. Okula uyumaya çok giderdim. Okulda çok uyurdum ben. Kendimi bir halt zannediyorum. Tripler, kendi kendime triplerdeyim. Animemi izleyip kitabımı okuyup uyuyorum. <clears throat> Çok konuştum da biraz yoruldum. yirmi iki dakikadır konuşuyormuşum. Biraz durayım. Hayko Cepkin beni paylaştı biliyor musunuz? Hayko Cepkin'le, dur o konuya geri döneriz az önce. Çünkü Hayko Cepkin'le ilgili <laughs> küçüklük anımı anlatayım. Ben ilkokulda Hayko Cepkin fanıydım. Nereden duydum, nereden öğrendim hiçbir fikrim yok. Ama dördüncü sınıf ve beşinci sınıf boyunca çantamda Hayko Cepkin rozetleri doluydu. Ve Hayko Cepkin de standart dışında bir görünüm olduğu için insanlar tarafından çok fazla eleştiriye maruz kalıyordu. Hala kalıyordur eminim. Ama o zamanlarda çok daha fazlaydı. Sakalları farklı, saçını dikiyordu o zamanlar. Mavi saçları vardı. Göz kapağı düşük olduğu için insanlar anlamsız şekilde itici buluyorlardı. Ve ben de küçük bir <laughs> çocuk olduğum için çantamda insanlar o tipte bir adamın fotoğraflarını görmekten hoşlanmıyorlardı. Beni aileme söylemişlerdi. Demişlerdi ki bu çocuğun çantasındaki adamlar kim? Ve ben sadece seviyordum onu. Bu bana yetiyordu. Ve yıllar sonra küçük handisgo büyüdü ve büyük Handisgo'yu Hayko Cepkin storiesinde paylaştı.
<laughs> Öyle bir çığlık attım ki evde inanamadım. İnanamadım, hala inanamıyorum. Ya bu belki size şey gelebilir. Olabilir yani, paylaşmış olabilir. Ne kadar abarttın diyecekler çıkabilir aranızda. Hayır. Hayko Cepkin beni paylaş ne demek olabilir ya? <laughs> Ne demek olabilir ya? Bir de bu influencerlıkta achievement'lar ve başarı sırası falan varsa benim başta ne var biliyor musunuz? Videoyu buraya kadar izleyenlere söyleyebilirim sadece, bakın. Çünkü çok <laughs> komik gözükebilir. Deniz Göktaş beni takip ediyor. En sevdiğim komedyen. Çok uzun zamandır takip ediyorum. Ankara'da Root'ta çıkıyordu. O zaman üç kere dinleme şansım olmuştu bu kadar ünlenmeden. Bazı gruplar ünlenir, daha çok insana ulaşmaya başlar ve onun YouTube videolarının altında. Onu sadece biz dinliyorduk. Siz dinlemeyin. Ben de Deniz Göktaş için o tribe girmeyeceğim. Hayır, daha çok fazla insana ulaşmasını ve hak ettiği değeri görmesi konusunda çok mutluyum onun adına. Bir kez Kadıköy'de görmüştüm ve o zamanlar çok takipçim yoktu. O da tabii ki tanımıyordu beni. Yanından geçti, ben böyle şeyim, selam vermeliyim, selam vermeliyim, selam vermeliyim diye. Sonra arkasından bağırdım. Deniz Bey, şey ben de Ankara'da yaşıyorum aslında, sizi birkaç kez izleme şansım olmuştu. Neyse çok da vaktinizi almıyor, almayayım. Çok süpersiniz, harikasınız, lütfen böyle devam edin deyip koşarak kaçmıştım. Takip etmesi de benim bir tane videomu izleyip beni takip etmiş. O gözüküyor. Ee, sizi bir Reels videonuzdan takip etti diye. Hangi videom olduğunu bilmiyorum ama çünkü beğenmedi videoyu. Beğenirse gözükürdü yani. Ben evde çığlık çığlıklar, çığlıklar, kıyametler. İnanamadım. Hala <laughs> inanamıyorum. Fan mıyım? Fanım. Ne var? Fanım ya, ne var ya? Fanlık mı bu? Hayranlık desek. Fan kelimesinden hoşlanmam. Hayranlık, işini çok iyi yapan, zeki, komik insanı takdir etmek. Ona hayran olmak, yaptığı işleri bu kadar güzel yaptığı için hayran olmak. Bu yani. Ne var? Hayko Cepkin'de de çığlık attım. Bir de Ersin Karabulut <laughs> Mouse diye bir çizgi roman var. Onun hakkında bir video paylaşmıştım. Çok en başlarıma daha kaç otuz bin kırk bin belki takipçim vardı. Ve ona attım videoyu. Dedim ben sizden bahsettiğim böyle bir video attım diye. Ona cevap vermişti. Ona da bir çığlık var ya. O, o çok iyiydi ya. O çok iyiydi. <laughs> O da çok güzeldi. Aa, eski günler. Ne diyordum ben? Ne anlatıyordum ben? Ha, lisedeki kendimi bir halt zannetmemden bahsediyordum. Bu algım şükür kırıldı ve kırıldıktan sonra insanların bilgi birikiminin ne kadar kıymetli olduğunu daha iyi anladım. Sizin sevdiğiniz ve ilgi duyduğunuz bazı alanlar var ve bu alanlar hakkında mesai harcıyorsunuz. Arkadaşlarınızla konuşuyorsunuz. Belki internetten araştırmalar yapıyorsunuz, hakkında kitaplar okuyorsunuz, videolar izliyorsunuz. Ve o konular hakkında belli bir bilgi sahibi oluyorsunuz. Ve sizin de benzer ilgi alanlarına sahip insanlarla... Heh, dur aslında şuraya bağlayacaktım. Lisede ben geek bir insandım. Böyle çizgi romanlar takip etmek, filmler, kitaplar. Onlara çok sarmıştım ve çevremde bunları konuşabileceğim hiçbir insan olmadığı için de kendimi çok yalnız hissediyordum. Ve kendimi dahil olabileceğim bir topluluk arıyordum. Bu geek tabirine zaten biraz o yüzden sarılmıştım. Benim ilgi alanlarım bunlar ve benimle aynı ilgi alanlara sahip olan insanlara geek deniyormuş.
Ben de artık geekim diye. Buna, bu terim benim böyle koruyucu kalkanım gibi bir şeydi. Başka geek insanlarla konuşmak, sevdiğim, takip ettiğim şeyler hakkında insanlarla karşılıklı bilgi alışverişi, fikir alışverişi yapabilmek bana çok kıymetli geliyordu. Diğer insanlarla konuşamadığım için bunları onlar ve ben diye ayırıyordum kendimi. Aslında bunun tam tersinin bana daha çok keyif verdiği bir hale dönüştüm. Yani benimle tamamen farklı ilgi alanlarına sahip, hiçbir ortak noktam olmayan insanlarla muhabbet etmekten aşırı keyif alıyorum. Çünkü benim mesai harcadığım şeylere onlar hiç mesai harcamamış ve bambaşka, belki de benim vakit ayırmayacağım şeylere onlar da aynı şekilde benim ilgi alanlarıma belki vakit ayırmayacak. Vakit ayırmışlar. İkimizde de dolu dolu bilgi var. Birbirimize aktarıp bir bütün oluyoruz. Bu beni <laughs> çok coşturuyor. Aşırı hoşuma gidiyor. Ben bir şey hakkında bir ilgim olduysa onun hakkındaki her şeyi öğrenmek istiyorum, öğrenebileceğim kadar. Ve hap bilgiden gerçekten hoşlanmıyorum. Ama dediğim gibi ilgi alanım olmayan bir şey hakkında bu kadar mesai harcamak istemiyorum. Ama mesaisini harcamış insanın hapını almak çok harika bir şey <laughs> bence. Bir akıl vermek gibi olmasın. Aynı topluluğa ait olduğunuzu düşündüğünüz insanlar tamam, cebinizde dursun ve sizi güvende hissettirsin. Ama kendi bakış açınızı geliştirmek ve başka dünyalar açılmak istiyorsanız kesinlikle başka insanların zihniyle bunu başarabilirsiniz. Ya o kadar farklı farklı insanlarla tanıştım ki ben hem yurt içinde yurt dışında beni geliştiren şeylerin temellerinden birinin bu olduğunu düşünüyorum. Öyle beraber aynı noktaya doğru adım adım yürüyüp ortada alışverişimizi yapıp geri geri adımlarla uzaklaşma işinde artık iyiyim ve bunu seviyorum. Bu da ha böyle bir konuydu. En çok overthink yaptığım seyahat oldu yazmışım. Rusya ya, Rusya için yazdım. Rusya'da çok overthinkledim ben. Son günlerden birinde metroya inerken turnikeye bacağım sıkıştı yazmışım. Bu müthiş bir olay. Bunu bayağıdır anlatmak istiyorum aslında. Rusya'da gezdim ettim bilmem ne. Son günlerden birinde turnikeden geçeceğim. Metroya doğru gideceğim ve turnike böyle dönen turnikelerden de demir. Ve geçerken ben tam geçemedim. Turnike sıkıştı ve benim üst bacağım turnikenin arasına sıkıştı. Çok içinizi kötü kötü etmek istemem ama benim bacağım turnikeyle beraber üst kısmı araya sıkışık şekilde döndü ve bacağım ciddi şekilde ezildi, üst bacağım. Çok canım acıdı. Gerçekten bacağım kopacak derecesinde acıdı. Benim acı eşiğim çok yüksek ve böyle anlarda beynime iyisin, iyisin, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, iyi ol, iyi ol, ağlama, ağlama, iyisin, iyisin tarzı sinyaller gönderiyor ve ben bu <laughs> sinyalleri artık sinir olmaya başladım. Ağlamak istiyorum ya. Ağlamak, zırlamak, sızlanmak istiyorum. Bacağım kopacak ya. Ben niye sürekli iyi olmak zorundayım <laughs> kardeşim ya? Rusya'nın yürüyen merdivenleri çok dikti. Paylaşmıştım. Bazıları çünkü sığınak olarak tasarlanmış. Ve o yürüyen merdivenlerde inerken böyle gözlerimi kapattım. Beynimde şu an bir şey olmadığını, bacağımın aslında çok acımadığını, iyi olmam gerektiğini, ağlamam gerektiğini düşünüyorum. Kendime o kadar sinir oldum ki, o kadar sinir oldum ki kendime. Sızlanmak, zırlamak istiyorum ya. Birileri de benim arkamı toparlasın istiyorum ya.
İyi değilim. Bacağım koptu. Acıdan geberiyorum. Ağlayacağım ya. Benim sızlanma hakkım nerede? Handisgo, senin sızlanma hakkın nereye gitti? Niye alıyorsun kendinden bu sızlanma hakkını? Kendime bir kuruldum, bir sinir oldum. Hala sinir oluyorum. Ağla ya, ağla kızım. Bakın başka şeyler için ağladığımı çok görmüşsünüzdür. Bu kanalda da ağladığım oldu. Kendime ağlayamıyorum. Ağlayamıyorum. Bunun benzeri İran'da oldu. Ben bilmiyorsanız İran'da bacağım yandı. Hemen göstermek isterim. Bu konu açıldığında bu yaramı göstermekten çok mutluluk duyuyorum. Motor egzozuna değdi. Tedavisini çok düzgün yapamadım. Eczaneye gittim. Eczane bana çok doğru yönlendirmeler yapmadı ve sonrasında kullandığım ilaçlardan da ayağım, bacağım çok kötü bir hale geldi. Ve yürüyemiyordum. Adım atarken bile canım acıyordu. Başkası olsa bilmiyorum. Belki oturup saatlerce zırlayabilir veya hani artık gezmeyeyim ya, biraz oturup dinleneyim. Bu nasıl halledilebilir onu düşüneyim derdim mantıklı bir insan olarak. Ben gezmeye de devam ettim. Bacağımın ağrısını da düşünmemeye çalıştım. Beynimde sürekli iyiyim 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 sinyallerini göndermeye devam ettim. Ama bir gün ola ki Şiraz'da arkadaşlarımda kalıyordum. Gün boyu bacağım çok fena acıdı ve onlara da çok fazla söylemedim. Sadece bacağımın yandığını söyledim ve şu an sargılı olduğunu söyledim. İlaç sürüp sarıyordum ama yanlış ilacı sürüyormuşum. Sonra uyuduk. Ben gece rüyamda o kadar canım acıyordu ki, rüyamda oluyor bu. O kadar canım acıyor ki beni uyurken canımın acıdığını hissediyorlar. Evimde kaldığım kızlardan bir tanesi. Ve beni uyandırıyor. İyi misin diyor. Hastaneye götürelim mi seni diyor. Ben böyle ağlaya ağlaya evet lütfen beni hastaneye götürün. Çok kötüyüm. Canım çok acıyor diyorum. Beni hastaneye götürüyorlar. Sonra doktor böyle sarıyor, bir şeyler yapıyor. İlaç veriyor. Antibiyotik veriyor. Antibiyotik de kullanıyordum bu arada ama hiçbir işe yaramıyordu. Yani gerçekte işe yaramıyordu. Rüyamda bayağı işe yarıyordu. Ve sonra mutlu mutlu şekilde böyle eve geliyoruz huzur içinde. Ben böyle o huzurun içinde uyandım. Rüyaymış. Uyandığım an canım o rüyanın başında ağlayarak uyuyordum ya. O acının yüz katı falan geri geldi bacağıma. Canım çok felaket acıyordu. Şu an bile acısını hissediyorum <laughs> gerçekten o günün. Duygusal olarak da birazdan çöküş anıma geleceğiz. Ve acıdan böyle kıvranıyorum. Kızları uyandırmak istemiyorum. Gecenin bir yarısı ne diyeceğim, hani hastaneye mi götürün beni rüyamdaki gibi diyeceğim. Bu arada ağlıyorum ama nasıl bir ağlama o bilmiyorum yani. Fiziksel acıma mı ağlıyorum, kendi halime mi ağlıyorum? O kadar kendimi yalnız hissettim ki hayatımda en yalnız hissettiğim anlardan biri olabilir. Böyle dedim ki ya ben mahvoldum ya diyorum. Ben bir, bu çok kötü. Bittim, bittim diyorum. <laughs> Sonra ben birilerinin bana iyi olacağımı söylemesine çok ihtiyaç duydum. Ve ağlar, böyle ağladığım anda böyle bir story attım böyle. <laughs> Dedim ki bacağım çok acıyor, ağlamaktan uyandım. O zamana kadar bacağımdaki yaranın hiç böyle açık halini atmamıştım insanların midesi kalkmasın diye. Dedim ki Paylaşsam bacağımı, gör, hep beraber görsek, pay, acı paylaştıkça azalır gibi bir story attım. İnsanlardan icazet istedim. İnsanlar da böyle at tabii ki falan dediler. Daha atmadan herkes bana böyle ağladığım için üzülüp çok iyi olacaksın falan tarzı şeyler yazmıştı. Sonra bacağımın haline attım. Hatırlayanlar varsa gerçekten korkunç bir haldeydi. Bir sürü doktor, hemşire, sağlık çalışanı bana böyle çok güzel öneriler verdiler. Şunu kullan, bunu kullan. Bunlar çok kıymetliydi zaten. Bir de aynı zamanda böyle upuzun mesajlar vardı. Bakın o gün story cevaplarım iki bin beş yüz civarıydı. Yanlış hatırlamıyorsam ve, ve bu yüksek bir sayıydı o zamanlar benim istatistiklerime göre. Yalnız değilsin, kıyamam sana, ağlama, upuzun bir sürü mesaj geldi ve ben size yemin ediyorum hepsini okudum. Hepsini okudum ve huzurla uykuya daldım. O kadar huzur, böyle onları okuya okuya böyle uykuya daldım. O kadar iyi geldi ki, <laughs> o kadar iyi geldi ki. Bu bacağım sıkıştığı anda onu hatırladım. Ya bu sızlanmak değil yani, yardım istemek en basitinden. Başına bir iş gel, bir şeyi de kendin halletme. Al bak, en basitinden duygusal bir destek aldın. Ben kendim halledeceğim. Her şeyi kendim halledeceğim. Başıma dünyanın en kötü olayı da gelse onu halletmek zorundayım. Niye? Çünkü handisgo halleder. Handisgo iyidir. Handisgo halledecek. Halletmek zorunda. Ay neyse, işte o bacak sıkışma olayında İran'daki bir olayı hatırlayıp bacağın sıkıştı ya, bir oturup ne bileyim doktora falan gitmene gerektirecek kadar büyük bir olay yok belki ama geç metronun köşesinde ağla acıdan mesela. Bu iyi gelebilir belki, ha? Ne dersin? Ne dersin bu fikre? Geçmişteki handisgo. Uf, böyle işte. Biraz zırlama işini arttırmam lazım çocuklar. Benim beynim hep sorun çözme odaklı çalışıyor. Kaos anlarında hiçbir zaman dediğim gibi sızlanma, zırlama yok ve o an ne yapılabilirse, nasıl kurtulabilirse durum ona dair bir mekanizma çalışıyor kafamda ve sonrasında olaylara geriden bakıp analiz yapma, ne bileyim didikleme işini o zaman yapabiliyorum. Ama bazen de o an zırlayabilmeli insan. Zırlama kelimesini çok kullandım. Bak yine hatırladım o bacak sıkışma olayı. Sonra bacağım mosmor oldu biliyor musunuz? Şu bakın şu kısım bayağı bir uzun süre morardı ve dokunduğunda acıyan morluklar vardır ya, ondandı. Ama böyle şey mesela bacak bacak üstüne atıyorum, canım acıyor ya, suratımda şöyle ama. Mesela şey yap orada. Aa, bacağım yap. Ne olacak ya? Üf, handisgo kendine, handisgo, handiskoya kuruldu. Tadlar kaçtı. <clears throat> Benim de sızlanmaya hakkım olsun ya. Ben de sızlanmak istiyorum. Ben, benim de arkamı toparlayın. Ne var? Drama queen sevmem ben mesela. Drama queen insanlardan hiç hoşlanmam. Tahammül edemediğim insan tiplerinin sanırım başında geliyor drama queen, queenlikler. Ben de drama queen olacağım artık.
Acı işim gerçekten yüksek ama bu olaylarda bunu birkaç kez daha anlamış oldum. Ya abone, yorum, beğeni bunları söylemek gerekiyormuş gerçekten. Ben, ben de çok kötü bir şey oldu. Psikolojik bir sınırım var şu an YouTube'da. on bin. Ona erişsem daha motive olacağım. Motivasyon için aslında biraz kelle başı saymak gibi değil de atılınca. Yorum okumayı çok seviyorum. En sevdiğim şey yorum okumak. Onları yaparsanız sevinirim yani. Yaparsanız hoşuma gider yani. Su içelim. Dik oturalım. Sevdiğimiz insanlara sevdiğimizi söyleyelim, gösterelim. Zırlayalım. Sokaktaki kedilere, köpeklere, hayvanlara iyi davranalım. Kendinize iyi bakın.